Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle buraları gezdireceğim. Burada paten var ayağımda, görüyorsunuz. Kardeşim de şey sürüyor. Bisiklet. Oo diye bakma bana. Lan ne çarpıyorsun? Ne? Şöyle burası. Ha ha ha. Senin şey yapıyorum şu an. Arkadaşlar, şey videomuzda canlı yayın çekebiliriz. Ne yapıyor lan? Burada ben düşürebilirim telefonu. Haberin olsun. Ya da düşürmem, şaka yaptım.
Köpekle yürüyorum.
Videoyu çekiyorum sen.
Gel eve gidelim. He?
Hayır ya. Ya gitmeyelim.
Neden?
Arkadaşlar bunu bayağı bir kızgın oluyorum ara sıra. Kusura bakmayın da. Ay bisiklet sürüyoruz. Niye olabilir ya?
O zaman bisikletimi bırakacağım.
Bırak bana ne? Arkadaşlar çok mal bu. Allah belamı vermesin. Ne yaptın?
Ben bisikletimi bırakıp.
Bırak. Sonra benim yanıma gel.
Abi bisikletimi bırakıp bize gelir misin?
Hayır.
Neden?
Bize mi? Lan ne alaka bize? Eve gidelim demen gerek ya. Bu kadar.
İyi hava dışarıda değil mi bence? Hava iyi, güzel.
Bakın böyle. Ta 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 tam telefon düşmüyor. Ne?
Savaş yapalım mı? He?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda saklambaç olacak değil mi? Hadi bay bay.